Herkese merhaba arkadaşlar. Ben birçoğunuzun bildiği üzere Zizo. Kısa bir aradan sonra tekrar geldim. Normalde biliyorsunuz ki bu videonun konusu Temu siparişlerim. Ay, spoiler verdim, Allah kahretmesin. Neyse. Normalde bu videonun konusu şey olacaktı. Siparişlerimi açıyorum olacaktı. Ama maalesef araya cumartesi pazar girdiğini hesap edemediğim için gecikti. Yani yarın gelecekler. Ben bu videoyu pazar günü çekiyorum. Şimdi bugün çok güzel bir makyaj yapacağız. 2-3 gün önce Insta'da karşıma çıktı bir makyaj ve görmemden dedim ki bunu videoda yapmalıyım. Geçen gün alışverişe çıktım. Bir sürü yeni ciciler aldım kendime. Yeni yeni şeyler aldım. Biliyorsunuz ben asla durak durmam. Her zaman bir şeyleri yenilerim. İlk önce şeyleri göstereyim. Bir sürü böyle sim aldım. Renkli renkli. Biliyorsunuz ki ben makyajlarımda sim kullanıyorum çok. Ve pembe bir tane aldım. Bu çok ilgimi çekti. Mavi, sarı, beyaz ve kırmızı karışık böyle hep birlikte kullanılabilen çok güzel bir sim. Bir de daha böyle mavinin yoğun olduğu Fenerbahçe gibi bir sim var. Sarıyla <laughs> mavi. Ve beyaz simler falan aldım. Bir de daha 45 tane sim daha gelecek renkli renkli tonlarla yarın. Onlarla da bir sürü yeni yeni makyajlar yapacağız. Şimdi işte zaten ben direkt geçmek istiyorum. Yine kaşlarımı videodan önce her zaman gibi yaptım yani. Bunu artık belirtmeme gerek yok diye düşünüyorum. Kaç video oldu. Direkt şeyle başlayacağım. Gözlerimin üzerine şey diyeyim. İlk önce sabitleyeyim ten rengi bir tane farla. Gözlerimin üzerini sabitledim. Şimdi Golden Rose'un bu eyeliner'ıyla bunu nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum ama göreceksiniz zaten şimdi. Şu gözümün şu kısmına şöyle bir çizgi yaptım. Ve tam buraya da bu. Onu biraz daha uzatmam lazım. Bir saniye. Şöyle bir şey olması lazım. İki çizgi böyle. Bunları dağıtacağız. Böyle kalmayacaklar, merak etmeyin. İnce uçlu bir tane fırçayla ilk önce bunları dağıtacağım. Bunu yukarı doğru dağıtıyorum. Bunu aşağı doğru dağıtıyorum.
Bu arada geçen gün TikTok'ta bir tane yayın açtım, tamam mı? Şey kesildi. <laughs> Yayına girmemle işte geçen gün TikTok'ta bir sürü kişi girdi. Girenlerin de bazıları boynuz yiyen şahsiyetler mi olsun? Bana sallayanlar mı olsun? Eski arkadaşlarım mı olsun? Hani 1,5 saatlik yayın yaptım ve o 1,5 saat boyu full beni izlediler. Anca izlersiniz. Hani açık açık isimler isimle laf sokmama rağmen en ufak bir şey yazmayıp sadece izlemeye devam ettiler. Siz buna mahkumsunuz. Her zaman ben sizi ezikledikçe susup beni izlemeye mahkumsunuz. Hep de böyle kalacaksınız. Çünkü size yakışan bu. Neyse, bu kısmı güzelce dağıttık. Şimdi benim kapatıcı fırçam nerede yine? Bu kapatıcı fırçasını ben yemin ederim en çok kaybettiğim <laughs> şeylerden birisi. Ha, buldum. Bu arada arkadaşlar yeni bir tane kapatıcı aldım. L'Oreal Paris'in. Bir tane sayfa var. Ben bütün marka makyaj malzemelerimi oradan sipariş ediyorum. Açıklama kısmına hesabını bırakacağım. L'Oreal Paris'in bu kapatıcısını aldım ve bayıldım. Gerçekten hani bir sürü kapatıcım var ama bu favorim oldu aralarından. Öyle bir kapatıcı ki örnek veriyorum. Manitanızın tutuşuk eksinin geçmişini bile kapatır. O derece bir kapatıcılığa sahip. Batsın diyor. <laughs> Batsın Maybelline. Varsa yoksa şey şu an L'Oreal. Şu kısımları belirginleştirmek istiyorum biraz. Bunu dağıtmayacağım. Çünkü daha işimiz var. Bu makyajda bize yardımcı olacak palet Lollipop Cosmetic'in profesyonel makyaj paleti. İçinde bir sürü güzel. Bende bunun 3 tane büyük paleti var. Çok kullanışlı. Buradan kırmızı alt tonlu renklerden kullanacağız. Şimdi ilk önce şu koyu olanını kullanacağız. Sonra bunu kullanacağız. Şöyle yaptım bunu, şimdi dağıtma fırçamızla dağıtacağız. Her videomda bu arada bunu söylüyorum. Her videoda şey diyorum. Ben bu videoda konuşamıyorum. Sonra fark ettim ki ben hiçbir videoda konuşamıyorum. <laughs> Nazar hep bunlar nazar. Göz olanın gözü çıksın inşallah. Burada size bir haberim var ama bunu söylemek için daha erken. Daha çok erken. Bir şeyler net kesinleşsin. Çok güzel şeyler yapacağım.
Baya böyle işi business falan yapacağım. Çok heyecanlıyım bu yüzden. Hani baya bütün motivasyonum şu an bu olay. Açıklayamadığım olay. Biraz kesinleşsin bazı şeyler. Ayrıca özel video çekeceğim o olay için. İşte dağıttım. Başka bir fırçayla da daha açık renklisini alıyorum. Nasıl ama? Nasıl parlıyorum ama? Bu arada fark ettiyseniz cildim çok güzel parlıyor çünkü full CeraVe'nin ürünlerini kullanıyorum. Sabah uyanır uyanmaz ilk önce temizleme jeliyle, hani yüzüm kirli bile olmasa onunla yıkıyorum. Sonra nemlendiricisini kullanıyorum. Aynı zamanda vücut için nemlendiricisini kullanıyorum ve aşırı memnunum. Bak benim yüzümde daha önceki videolarda bahsetmiştim biliyorsunuz. Şey var dedim. Pigment kaybı var dedim. Bu yüzden beyaz noktalar oluyor ve onlar aşırı, aşırı kuruyor. Böyle pul pul dökülüyor tenim. CeraVe'yi kullanmaya başladığımdan beri öyle bir sorunum kalmadı. Şiddetle tavsiye ediyorum yani. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur da. Ben yine lafını etmiş olayım. Şimdi buraya kadar okey. İstediğimiz görüntüye ulaştık. Ama şurada bir düzeltmem gereken yer var. Siyah bir far alacağız arkadaşlar. Siyah far alıp deyip başka taraflara bakmam peki. Şu kesik uçlu fırçayla şu siyah kısımları biraz düzeltmek istiyorum çünkü çok az duruyor. Ben videoyu şimdi çekiyorum. Ne zaman editlerim paylaşırım. Ve bende şöyle bir sorun var. Telefonda video çekiyorum. 2-3 gün boyu videoya giriş yapamıyorum. Hani editlediğim programdan yüklüyorum, yüklenmiyor. Yani birkaç gün geçmesi gerekiyor telefonun videoyu sindirmesi için. Nasıl bir sistem bu bilmiyorum ama. Ay kız çok hızlı gittik. 12 dakika olmuş. Artık videolarımı çok az indirmeye çalışıyorum. Hani dakikalarını falan. Şu şekilde bir şey yaptık ya. Bu biraz grafik tasarımı <laughs> gibi oldu. Ama olsun. Şimdi Nars'ın en açık tonlu kapatıcısını kullanacağım. Tekrar şuralarını belirginleştireyim işte be. Ne uzattım.
Şöyle kapatıcıyla güzelce belirginleştirdik çizgileri. Ama tabii ki bu bize yeter mi? Asla. İlk önce biraz dağıtayım şu kapatıcıyı, böyle cildime emdireyim. Cildime, göz kapağıma. Ay bu arada arkadaşlar ben bu sıra benim iştahım çok açıldı ve çok kilo aldım. Yani böyle ufak bir göbek, zaten göbeğim vardı, biraz daha saldım. Yüzüm aşırı şişti. Annem de sabah diyor ki 10 yaşındaki haline falan dön. O zamanki gibi yüzüm böyle şişmeye başladı. İyice yuvarlak olmaya başladı. En acilden zayıflamam gerekiyor benim. Dediğim gibi bu bize asla yetmez. Flormar'ın bu suya dayanıklı göz kalemlerinden beyaz olanını alıyorum ve şöyle şuralar. Ama dur, bunun ucunu yakmam mı gerekiyor benim çalışması için? Şimdi maksat şuradaki aranın belirgin olması. Diğer taraflar çok da önemli değil. Ay bu arada arkadaşlar ben ters efekti denemek gibi bir hata yaptım. Yüzünüzün işte ters tarafını deniyorsunuz ya, öyle bir efekt var ya, ters tarafına çeviriyor. Yemin ederim 2 saat kendimi sorguladım ya. Bu gözümden dur bakayım. Evet, bu gözüm daha aşağı doğru ve daha büyük. Bu daha böyle şey geliyor. Kısık geliyor ve daha yukarıda. Kaşlarım bu yüzden bu daha böyle geliyor, bu böyle geliyor. 2 saattir, 2 saattir dediğim işte yıllardır bu sorunu çözmeye çalışıyordum. Meğer sorun şeymiş, yüzümdeymiş. <laughs> Yemin ederim çok travmatize oldum, yani çok kötü oldum. Şimdi yüz yogasına başladım. Acilen bu gözümün de yukarı kalkması gerekiyor. Ben simetrik bir yüze sahip olmalıyım. Çünkü diğer türlü çok kötü duruyordum. Ama benim en kötü halim bile sizin en iyi halinizden iyidir. Ten rengi bir tane farla tekrar şuralarına geçiyorum. O kadar çok sabitledim ki artık gözümü. Güzel. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Gözümüze sim dökeceğiz. Ve bu kez göz kapatıcısı ne? Kirpik yapıştırıcısıyla. Normalde saç spreyi kullanıyorum ben yapıştırmak için. Sim yapıştırıcısı çıkmadan önce kızlar. Ben onları sevmiyorum. Kalıcılığı çok kötü. Düzgün bulamıyorum ya da bilmiyorum. Şöyle ucu oje gibi gelen bir tane şey var. Kirpik yapıştırıcım var. Ben şöyle ufak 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 buralarıma şey yapıyorum ki biraz daha simler düzgün bir şekilde yapışsın. Hazır. Şimdi sıra geldi simlere.
Birazcık kurutalım. Ve şimdi de son olarak eyelinerımızı çekeceğim. Sonra bu gözüme yapıp kirpiklerimi takıp geleceğim. Yüz makyajıma başlayacağız. Şu eyelinerımızı da çektik. Niye istediğim gibi olmadı bilmiyorum ama kirpikleri koymadık diye olabilir. Şimdi diğer gözümü de yapayım. Kirpiklerimi takayım. Geri geleceğim. Kirpiklerimi de taktım. Şimdi direkt olarak yüz makyajına geçeceğim. Mat bir cilt istediğim için YSL'in bu mat fondöteninden kullanacağım. O kadar iyi bir fondöten ki deneme fırsatım oldu ve kesinlikle bayıldım. Fondöteni güzelce cildime yedirdim. Şimdi L'Oreal Paris'in bu 24 saat kalıcı concealer'ını göz altlarıma ve burnumun şu köşelerine uygulayacağım. Çünkü bu sıralar cildim aşırı şey oluyor. Hassas bir dönemde niye öyle oldu bilmiyorum. Aşırı iyi bir ürün gerçekten. Hani bol bol koyuyorum. Şimdi hemen dağıtalım bunu da. Bu sefer kontür uygulamayacağım çünkü kuru kontür uygulayacağım, sıvı değil. Bu yüzden direkt pudrayla şöyle direkt fırçayla göz altlarımı sabitliyorum. Şimdi hızlıca Flormar'ın bu beyaz kalemiyle göz içlerimi de dolduracağım. Ve göz altlarımın dış köşelerine şu en sona uyguladığımız daha açık renkteki farı dumanlı bir şekilde uyguluyorum. Ve hazır. Şimdi direkt kontüre geçiyorum. Çünkü 10 dakika kadar falan şunu açmaya uğraştım. En sonunda açtım. Şimdi şöyle güzelce ürünü alalım ve çok güzel. Ve üzerine de şimdi bu kontür biraz daha bronzer, işte mat bir bronzer olduğu için yanaklarımı parlak yapacağım. O yüzden Kiko'nun bu aşırı ışıltılı olan hem allık hem highlighter hem de far olan şeyini kullanıyorum. Ürününü.
Şimdi sıra dudaklarda. Flormar'ın bu aslında göz kalemi olan 106 numaralı Dark göz kalemini dudaklarıma kullanacağım. Niye konuşamadım? <laughs> İlk önce hafifçe çerçeveleyeceğim. Sadece hafifçe dokunduruyorum ve anında kayıyor yani. Çok yumuşak bir yapısı var ve aşırı iyi. Aşırı aşırı. Ve farkındaysanız başımı hareket ettirerek sürüyorum. Elimi <laughs> değil. Niye öyle ben de bilmiyorum ama. Şimdi bunun içine aslında nude bir ton da ruj koymam gerekiyor. Ben böyle daha morumsu bir alt tonlu renk kullanacağım. Bunu böyle bırakmayacağım tabii ki de. Üzerinden Dior'un bu 038 numarasıyla geçeceğim. Gloss'uyla işte. Dudaklarım da hazır. Şimdi sıra highlight kısmı. Artık bu kısmı biliyorsunuz. Disney koleksiyon ürünlerinden. Ve makyajım bitti. Şimdi ben bir gidip geleyim.
Everybody finding true love, gentle
Ve videomuzun sonuna geldik. Ben makyajımı yine ve yine çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve umarım videolarımdan hani bir şeyler öğreniyorsunuzdur. Çünkü asıl amaç bu. Hepinizi çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın.